Evet arkadaşlar, bugün de kaldığımız yerden devam edelim. 10. soru kadar çözmüş. 3. tekrar testimiz. Kaldığımız yerden devam edelim bu haftada. 11'den başlayalım. Bu parçada aşağıdaki anlatım tekniğinden hangisi kullanılmıştır diyor. Benden bir karşılık bekleniyor, ona yardım etmek mi bu? Bilmiyorum, bazen karıştırıyorum. Özellikle başımda uğultular olduğu zamanlar. Onun gibi düşünmeyi bilmek isterdim. Bana belli etmemeye çalışarak izliyor beni, çekiniyor. Acele etmeliyim öyleyse. Feneri yakın bir yere tuttu. Annesiyle babasının resimleri, aralarında eski bir ayakkabı torbası, kırık birkaç lamba. Neden hiç sevmediler birbirlerini, ölecekler diye öylesine korkmuştum ki. Baktığı zaman anlamsal bir bütünlük yok. Çünkü kahramanın iç dünyasını, bilinç akışını bana anlattığı için bu yüzden cevabım arkadaşlar Ceyhan'dır. Bilinç akışı tekniği kullanılmıştır. 12'ye bakıyorum. Hangileri isim değildir demiş. Direkt bakıyorum, soğuk bir Kasım. Yanına isim almış mı? Nasıl bir Kasım? Soğuk bir Kasım. Eğer ismini söylüyorsa nedir? Soğuk sıfattır. Herkes bir köşeye çekilmiş. Burada bir ismi yerine tuttuğu için arkadaşlar herkes kelimesi nedir? O zamirdir. İsmi yerine geçtiği için. 1 ve 2 isim değildir. Tatil isim, oğlu isim, gazeteden isim. Bu yüzden cevabım Adana arkadaşlar. 13'e bakıyorum. Hangisi söylenemez demiş. Her tarafa taşkın bir şeftali deryasının dolup sindiği durgun sıcak günlerde işsizler takım takım kasabadan inerler, ırmakta yıkandıktan sonra gelip gölgeli çimenlerde yatarlardı. Yüksek dallardaki fazla olgun, ballı şeftaliler saplarından kurtularak dolgun, yumuşak bir sesle yerlere, çimenler içine yatanların üzerine mütemadiyen yavaş yavaş dökülürdü. Toplamaktan biter tükenir bir şey değildi. Mahsulün yarısı ağaçlarda kalır. Böyle küçük oldukça aheste aheste toprağa düşer, karışır, kaybolurdu. Kasabanın çocuk çığlığıyla dolu, gübre kokulu kırkın sokaklarından sokulanlara bu kuytu, loş, raihalı yerler ne tatlı gelirdi demiş. Peki baktığımız zaman buradan hangisi söylenemez denmiş. Arkadaşlar öyküleyici bir anlatım kullanılmış mı? Evet, değil mi? Birbirini tamamlayan bir olay örgüsü var. Üçüncü kişi ağzı anlatıma başlamıştı. Evet, değil mi? Bakalım gelirdi. Bak kim? O. Diyerekten var. İzlenimsel betimleme yapılmıştır. Bu ne demek? Bir betimleme yaparken yazarın duygu düşüncesini katmasıdır. Bak ne demiş durgun sıcak günlerde. Onu yavaş yavaş dökülüp ne demiş? Olgun, ballı şeftaliler saplarından kurtularak dolgun, yumuşak bir sesle yerlere, çimenler içine. Betimlerken yazar yumuşak sesle duygu düşüncesini katmış. İç konuşmaya yer verilmiştir. Böyle bir şey yok. Hakim bu hisle kullanılmış. Evet, yazar her şeye hakim. Bu yüzden devamlı değil.
Bakıyorum kötü sözcüğü isim olarak kullanılmıştır diyor. Bakalım bazı sözcükler ismin önüne gelip onun nitelenti sıfat, fiili nitelenti zarf, tek başına kullanılırsa isim olur denmiş. Peki buradaki kötü hangi isim olarak kullanılmış? Kötü günler, Adana'ya baktığımda bakın direkt ismi nitelediği için nasıl günler nedir? Kötü günler bu sıfattır. Kötü düşünürsem, nasıl düşünürsem, düşünmek fiildir, nasıl düşünürsem fiili sorduğum için nedir arkadaşlar? Zarftır. Kötüler kendilerine tahammül edildikçe daha çok kötüleşirler diyecektim. Buradaki kötüler kelimesi bakın çoğul eki aldığı için çekim eklerinin iki çekim eklerinden nedir arkadaşlar? İsimdir. Çekim eki aldığı için isimleşmiştir. Kötü alışkanlıklar nasıl alışkanlıklar? Kötü alışkanlıklar ismi sorduğum için sıfattır. Bazı insanlar terleyince kötü kokarlar. Nasıl kokarlar? Fiile sorduğum için zarftır. Bu yüzden cevabımız arkadaşlar Ceyhan. 15'e bakıyorum hangisi yazım yanlışı vardır demiş. Bire baktığım zaman sırtına taze kumanya ambarına dayayıp gözleri kapalı burnunu dikeltip havayı kokluyor. Bakın direkt hop çıktı. Burnunu değil burnunu demek lazım. Burada ünlü düşmesi olması lazım. Fazla var. Bu yüzden nedir arkadaşlar? Direkt hop Adana'dır cevap. 16'ya bakıyorum. İsimlerin hangisinde hem soyut hem de somut isim vardır demiş. Bakalım iki yaşlı servinin arasına sokulmuş taze bir mezarın önünde durdu. Hem soyut hem de somut yok. Sonu gelmez hasretle yanan dudakları. Dudak nedir arkadaşlar? Hop somuttur. Mermerin serin yüzünü yapıştırdı derken arkadaşlar serin kelimesi, hasret kelimesi nedir? Soyuttur. Demek ki de hem soyut hem de somut anlam vardır diyebilirim. 17'ye bakıyorum. Bu parçada bahsedilen kişiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş. Bakalım tam bir halk kadınıydı annem. Güçlü, kuvvetli, sağlam yapısı, her işe yatkın, iri kemikli, hünerli elleriyle halkımızın eli öpülesi sayısız çalışkan analarından biriydi. Bolluk günümüzde de, darlık günümüzde de evin hiçbir işi yoktu. Bir ucundan o tutmuş olması. Kolay kolay kimseden yardım istemez, buyurmaktan hoşlanmaz, kimseyi horlamaz, kapımızdan hiçbir yoksulu boş gönderdiği görmemiştik demiş. Şimdi arkadaşlar yardımsever mi? Güçlü, fedakar, alçak gönüllü olduğunu görüyoruz bu annenin. Ama mutlu olduğunu görmüyoruz değil mi? Böyle bir şey yok. Güçlü, kuvvetli yapısı demiş. Bakın güçlü olduğu, her işe yatkın, iri kemikli, hünerli bir elleriyle halkımızın eli öpülü sayısız çalışkan analarından biriydi demiş. Bolluk günümüzde, darlık günümüzde de evin hiçbir işi yoktur ki ucundan o tutmuş olmasın demiş. Yardımsever, kolay kolay kimseden yardım istemez. Alçak gönüllü bakın, fedakar, buyurmaktan hoşlanmaz, kimse onun kapıdan hiçbir yoksulu boş göndermez. Fedakarda cevabını Edirne çünkü böyle bir şey çıkarılamaz.
18'e bakıyorum. Hikayenin üslup özellikleri aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Tam 30 sene evvel 12 yaşındaydım. Anadolu'nun bir şehrinde bulunuyorduk. Babam memurdu. Şehre bir yaz sonunda gelmiştik. Sonra bir gün bahar geliverdi. Karlar eridi, karlar eridi. Ama karları eriten güneş değildi, yağmurdu. Bu Anadolu şehrinin ilkbaharı 40 hindi yağmurlarıyla başlardı. Sabahleyin parlak mavi bir gökyüzünde ısıtmayan güneş vurmuş kar gibi soğuk bir kış güneşi görünürdü. Saat 11'i bulmadan doğudan mı, batıdan mı, kuzeyden mi bilmem bir kara bulut peyda olur. 12'de 10 dakika sonra bardaktan boşanırcasına bir yağmur bütün gün tıkır tıkır şakır şakır durmadan yağardı demiş. Hangisi söylenemez? Bakalım betimleme var mı? Var değil mi arkadaşlar? Bir resmetme var. Kahraman anlatıcının bakış açısı kullanılmış mıdır? Evet arkadaşlar, kullanılmıştır. Bakalım yaşındaydım. Bakın ben diliyle kullanılmış. Koklama duygusuyla arka yer verilmiş. Böyle bir şey söz konusu yok. Betimleme benzetmelere yer verilmiştir. Evet, gibi kelimesini bir yerde görmüş. Bak kar gibi soğuk demiş. O öykünün dayanılmış. Evet, olay sıralaması var. Bir sanki nedir arkadaşlar? Bir video tekniği kullanılmış gibi kullanılmış öykü tekniği. Bu yüzden devam nedir? Ceyhan. 19'a bakıyorum. Hangisi yanlıştır demiş. Parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlış? 14 yaşlarındaydım. Okula yeni gidiyordum. Yazın bir yazlığa çıkmak alışılagelen bir şeydi. O yılda evimizi kendi başına bırakmış, sıcakları geçirerek bir yere kaçmıştı. Bir gün evde bırakılmış kitaplarından birkaçını almayı gerekli görerek okuldan çıktıktan sonra eve uğramak için anahtarı yanıma almıştım. Akşamüstü geçerken uğradım ve kapıyı açarak aylarca kullanılmayan bu boş eve girdim. Boş bir eve girmek insana ufak bir korku vermekten geri kalmaz demiş. Şimdi hikayenin terim bölümünden alınmıştır. Evet, terim, düğüm, çözüm değil mi arkadaşlar? Giriş bölümüdür yani. Okuyucu merak duygusu uyandırmaktadır. Evet, bakın ne demiş? Boş bir eve girmek insana ufak korku titremesi vermekten geri kalmaz. Merak var mı? Ne olacak? Açınca ne yaşayacağız diye. Kahraman mısın? Bu kötü kullanılmış. Evet, ben dili gidiyordum var. Zamanla ilgili bilgi verilmiştir. Yazın bir yazlığa çıkmak. Yaz bakın arkadaşlar. Ne demiş? Yazın oraya gitti. Demek yaz zamanı yakası sıcaklıkları geçirecek bir yere kaçmış demiş. Şimdi zaman demek yaz dilimi. Durum hikayesi olmaz. Neden? Çünkü merak ögesi ön plana çıkmaz durum hikayesinde. Terim düğüm bölüm, terim düğüm çözüm bölümü yer almaz. Demek ki bu olay hikayesi alınmış bir pasajdır. Durum hikayesinden alınmış değildir arkadaşlar. Devamı Adana. 20'ye bakıyorum. Demiş ki Bu parçanın bakış açısı eleştirilebilir demiş. Hangisi bu ile bu parçanın bakış açısı eşleştirilebilirmiş? Pardon. Baba kız bu kısa fakat pek içten doğal ve çok hazin bayram öpüşlerinden sonra taşın derin sessizlik ve yaslı esrarı önünde bir süre sanki o üzüntülerine karşılık beklediler. Mermer söylemiyor, mezar sır vermiyordu. Baba bütün hayatın akıp geldiği bu içi kara kavşağa, hiçliğe karışan bu amaca daldı. Ama bu duymaz, ses vermez katı taşların altında şeftali, yumuşak bir ana kalbi uyuduğuna inanan yavrucağız, küçük aklının sade ve saf sorularıyla onu uyandırmaya uğraşıyordu. Burada ne vardır arkadaşlar? Hangi bakış açısı var? Tabii ki de hakim bakış açısı var. Neden? Yazar her şeye hakim. Peki arkadaşlar, buna direkt buradaki bütün sorunun cevaplarını okumayayım da direkt cevabı söyleyeyim. Siz burada bir durdurun, bir okumaya çalışın. Hangisi hakim olursa daha çok ağırlasın diyor. Burada cevabımız Edirne. Gün siyahlamadan varmak istiyordu. Tepikte düşüyor, düştükçe kalkamadan bekliyordu bir süre. Saatlerden beri ne diyor? Geliyor ötelere doğru. Bir tek kuş bile görmemişti. Önceleri üzülmüş, bozkırın alabildiğine uzanan boşluğunda daha bir yalnız olduğunu anlamıştı. Şimdi şurada göğe bakarken kuşların buralara neden gelmediğini anlıyor diyerekten yine kahraman iç dünyasına hakim yazarım. Evet, neden göğe bakarken kuşların buraya neden gelmediğini anlıyor diyerekten hakim. Bu yüzden cevabım Edirne arkadaşlar. Siz okuyun, bakalım cevabın Edirne olduğunu göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bu haftaki projemiz buraya kadar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.